Hoş geldiniz efendim, günaydın.
Günaydın.
Sedat Bey aradı efendim, acil telefon bekliyormuş. Saat on birde kaçakçılık davası ile ilgili müvekkil gelecek. on ikide Kerem Bey ile öğle yemeği.
Merhaba, günaydın.
Dikilip durma orada, ilk fırçanı yiyeceksin şimdi.
Niye, ne oldu ki?
Bir şey olması gerekmez.
Ama geleceğimden haberi vardı Dekan Bey.
Boş ver sen dekanı. Gel sen şöyle. Geç şimdilik böyle otur. Mine birazdan gelip yapman gerekeni söyler sana.
Mine?
Tuna Hanım'ın sekreteri.
Sen nasıl canına kıyacaktın Filiz'ime? Nasıl?
Filizciğim daha iyisin değil mi?
Bir daha aklından bile geçirme, tamam mı annem? Tamam mı? Bak, bak ben çok korktum. Bizim senden başka kimimiz var? Allah razı olsun senden.
Aa, tamam artık ağlama Şükran. Bak Filiz iyi. Her şey yoluna girecek. Merak etme. Hadi kalkalım biz de Filiz dinlensin biraz. Canım.
İyi ki varsın.
Sen de. Konuşuruz.
Burada davalarını takip ettiğimiz müvekkillerin listesi var. Bir göz at bakalım.
Tabii.
Tuna Hanım'dan.
İşte bu be, işte bu.
Ne oldu, hayırdır?
Görüp görebileceğin en çetrefilli davanın Yargıtay kararı. Kazanmışız.
Vay be.
Versene şunu. Yusuf, gel sen de gör.
Vallahi helal olsun Tuna Hanım'a.
Kimse inanmamıştı adamın suçsuzluğuna.
Tuna Hanım'ın savunması efsaneydi abi.
Ben de görebilir miyim dosyayı?
Göremezsin. Burada hiç kimse içinde bulunmadığı davanın dosyasını inceleyemez.
Ee, ben fikrim olsun diye.
Başkasının değil. Kendi fikrin olsun.
Peki, e, Yusuf Duman ben bu arada, staj için geldim.
Evet biliyorum. Geçmiş olsun, ağır bir ameliyat geçirmişsin. Bacakları nasıl, iyi mi?
Ee, bir yanlış anlaşılma oldu galiba. Ben kalp ameliyatı oldum.
Ha evet biliyorum. Ben bacaklarını merak ettim. Bir stajyerin önce bacakları sağlam olmalı.
İyidir, sağlamdır bacaklar.
Güzel.
Tuna Hanım çok tebrik ederiz. Davayı kazanmışsınız. Kimse inanmamıştı ama siz inandınız.
Evet öyle oldu. Mine bana bir kahve getirir misin lütfen?
Hemen efendim.
Uyuyamıyorsun.
Olmayacak. Bu böyle olmayacak. Ya delireceğim ya da ben öleceğim sonunda.
Yapma Suna. Bu dediklerin saçma.
Ya sen nereden bileceksin? Nereden bileceksin?
Önce kendimizi ikna ederiz çaresizliğimize. Sonra sıra başkalarına inandırmaya gelir. Nasıl mı? İşte tam öyle. Biraz melodram, üzerine birkaç acındırma cümlesi.
Ya sen benim ne hissettiğimi nereden bileceksin? Ya nereden bileceksin?
Ölmek konusunda senden biraz daha tecrübeli olabilir miyim acaba?
Sen eskiden de bu kadar komik miydin?
Değildim. Değildim. Beş para etmez sıkıcı bir adamdım ben. Ölünce rahatladım. Böyle bir hafiflik geldi üstüme. Hatta diyebilirim ki şimdi hayattan daha çok zevk alıyorum ben.
Peki sen hayatın tadını çıkar. Peki Bekir? Bekir suçsuz. Bekir öldürmedi. Hem senin saatin. Ya ben senin saatini aldım. Gittim çarşıda sattım. Sonra o saat nasıl o bahçeden çıktı? Nasıl çıktı?
Anne? Ne konuşuyorsun sen kendi kendine?
Yo, konuşmuyordum.
Konuşuyordun, duydum.
Ne duydun?
Konuşurken duydum. İyi misin sen?
Ben öyle söyleniyordum. Filiz'i düşünüyordum. Bugün kendini öldürmeye kalktı.
Ne?
Kooperatifteki inşaatın tepesine çıktı. Zehra beni aradı. Çok telaşlandık. Çok zor ikna ettim. Yoksa bir şey olacaktı kıza.
Sen meleksin biliyorsun değil mi? Bir tek kanatların eksik.
Bana böyle şeyler söyleme.
E neye üzüldün şimdi?
Benim biraz sinirlerim bozuldu da. Boş ver beni. Senin nasıl geçti görüşmen?
İyi, ben sana iyi haberler vereyim o zaman.
Ne?
Karşında stajına yeni başlamış bir avukat duruyor.
Gerçekten mi? Ay canım oğlum. Canım. Hemen başlayacak mısın?
Başlayacağım, başlayacağım. Hem de çok iyi bir avukatın yanında. Zaten kahramanla onu ıslatalım dedik, o yüzden geç kaldım. Yoksa daha erken gelecektim.
Çok şükür. Çok şükür.
Sen de Bekir abiye üzülmekten vazgeç artık. Sonuçta o suçsuz. Suçsuz olduğu ortaya çıkacak elbet. Merak etme.
İnşallah. İnşallah oğlum da. İyi bir avukat olsaydı keşke.
Serdar.
Hı.
Tuna Hanım'a bir dava teklif edeyim diyorum.
Ne?
Bir yakınım var. Çok zor durumdalar da.
Sakın. Deneme bile.
Tuna Hanım.
Evet.
Ee, vaktiniz varsa...
Hayır yok.
Affedersiniz ben...
Ben çalışanlarımla randevulu görüşüyorum. Bunu sana söylemediler mi? Mine!
Ben lavaboya kadar gitmiştim. Yusuf Bey bu arada...
Dört buçuk. Ne söyleyeceksen gel, dört buçukta söyle.
Bir daha lütfen bana sormadan odaya girme.
Kusura bakma, bilmiyordum.
İyi, şimdi öğrendin. Bir daha yapma.
Dört buçuk.
Evet, duydun, dört buçuk.
Dört buçukta geliyorum.
Merhaba.
Buyurun, merhaba.
Şey, ben geçenlerde burada bir saat satmıştım ama başka bir bey vardı.
Başka bir bey mi?
Evet, ben ona saat sattım.
Bir yanlışınız var herhalde. Burası benim dükkanım ve benden başka çalışan da yok.
Ama nasıl olur?
Doğru dükkana geldiğinize emin misiniz?
Evet, evet ben burada sattım saati. Hatta çok çok değerli bir saatti.
Anlıyorum ama burada benden başka kimse yok. yirmi beş yıldır ben işletiyorum burayı. Siz yanıldınız herhalde.
Merhaba.
Buyurun. Buyurun.
Ama ben...
Lütfen hanımefendi. Buyurun efendim, buyurun.
Geçen gün bir saat bırakmıştım tamire, onu almaya gelmiştim.
Evet, hazır. Hazır saatiniz.
Ya burasıydı. Eminim burasıydı. Allah'ım ya.